Baş kaldıranları gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarınızdan yataklarında yalnız bırakın. Bunlar fayda vermez de mecbur kalırsanız onları hafifçe dövün. Eğer ayrıca hafifçe de hani dayan hafifi azı da yani
Niye hafifçe dövüyoruz? Yani yok şimdi, şimdi sıkıntı. Sıkıntı nerede biliyor musunuz Türkan Hanım? Şimdi o tercüme tabii kimin tercümesi bilmiyorum.
Diyanet'ten aldım.
Heh, şimdi vellati tehafune nüşuzehunne. Nüşuzundan korktuğunuz kadınlar. Nisa suresi otuz dördüncü ayet bu.
Ben evet başını okumadım sadece.
Evet.
Hı hı.
Bu kadınlar. Feizuhunne, nasihat edin.
Hı hı.
Vehcuruhunne fil medaci. O esnada nasihat ederken hani şöyle sıralama yapıyorlar. Önce nasihat edin.
Hı hı.
Gene devam ediyorsun. Devam ettiğin ne? Ne, neyle suçluyoruz kadını? Yani bunun buna yani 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 çirkin şeyler var yani işin içerisinde demek.
Evlilik yükümlülüklerini yerine getirmiyor. İtaat etmiyor kocasına. Hı hı.
Ya kardeşim, eğer o aklımıza gelen çirkinliklerden söz ediliyorsa onun cezası belli. Burada o nasihatle falan olacak şey değil. Onun cezasını Nur suresinin ikinci ayeti açık seçik ortaya koymuş.
Evet, o şey dayak mevzu.
Biz, biz bunlara nasihat edeceğiz. O arada onları yataklarında yalnız bırakın.
Hı hı.
Yani siz yatakta olmayın.
Hı hı. Evet.
Hani diyor ki işte, bu da olmazsa, öyle bir sıralama yok yani.
Hı hı.
O olmazsa bunu yapın, bu da olmazsa öyle. Hepsi bir arada bunların. Nasihat ederken bir yataklardan ayrı kalmak bir, bir yapılması gerekenlerden biri.
Hı hı. Hı hı.
Seçenek değil bu.
Aynı anda yaparız hepsini.
O evet.
Hı hı. Tamam.
Vadribuhunne. Ve onları darp edin. Şimdi bu darbe kelimesi tabii herkes ilk etapta bunu vurmak diye algılıyor.
Evet.
Darp etmek zaten öyle e, dil, dilimize de öyle geçti.
Bizde de öyle. Hı hı. Darp etti deriz.
İyi de biz bu kelime Kur'an'ın kullandığı bir kelime olduğuna göre Kur'an bu kelimeyi nerelerde, hangi manalarda kullanıyor diye sormayacak mıyız?
Hı hı.
Bu kelimenin başka kullanımlarında başka anlamları acaba yok mu? Bu kelime hep vurmak manasına mı geliyor?
Hı hı.
Mesela değneğini denize vur diyor. Denizde yaya yolun olsun diyor. Fadrib bi'asakel bahr. Denize, deni, yani değneği denize vurmak, denizi dövmek demek değil ki, dokunmak demek.
Hı.
Yani hatta denizde yol vurmak demek yani.
Hı hı.
Yola girmek demek. Aynı kelime kullanılıyor. Darabe kelimesi. Değneği taşa dokundur, işte oradan on iki tane su fışkırsın diye İsrailoğullarıyla alakalı Hazreti Musa ile ilişkili bir mesele.
Hı hı.
Orada darabe kelimesi kullanılıyor. Bu bizim anladığımız manada terbiye etme maksatlı dövmek değil.
Hı hı.
Ama kelimenin bunlardan çok farklı manaları da var. Mesela darabe fi edatıyla yolculuğa çıkmak.
Evet.
İdâ darabtum fil ardı, yeryüzünde sefere çıktığınız zaman demektir. Darabe kelimesi.
Hı hı.
Mesela efenadribu ankumuz zikre, darabe an edatıyla kullanıldığı zaman vazgeçmek manası da var bunun.
Hı hı.
Mesela kadınlar başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar ayetinde bu kelime kullanılıyor. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Başörtülerini yakalarının üzerine darbetsinler. Yani salsınlar. Mesela yürürken ayaklarını fazla halhalları bilinmesin diye ya da bilinir, e, bilinsin diye, bir gösteriş olsun diye ayaklarını yere çarpmasınlar ayetinde de ve la yadribne bi erculihinne ifadesi gene aynı kelime kullanılıyor.
Hı hı.
Çok anlam çeşitliliği olan daha başka anlamları da var. Yani uzatmak istemiyorum.
Evet.
Daha başka anlamları da var. Biz bu kelimeye
Siz çok daha güzel bir yorum getirmişsiniz. Evet.
bu kelimeye eğer bildiğimiz manada dayak manası verecekse kim kime vuracak? Ne kadar vuracak?
Hafifçe, acıtmayacak.
Acıtmayan yerlerine, ölümcül olmayan yerlerine iz bırakmayacak şekilde vurmak. Buna vurmak demezler ki. Bunun adı okşamak. Aferin, iyi yaptın, bir daha yap manasına gelir bu. İşi komediye dönüştürmenin bir alemi yok. Böyle bir manası, böyle bir mana öne çıkartılarak Kur'an üzerinden efendim başka sonuçlara çıkmanın bir alemi yok. Burada söylenmek istenen şey yataklarından ayrılmayla alakalı bir eylemdir. O da kısa süreli ayrılık demektir.
Bir süre ayrı yaşamak.
Bunu Peygamberimiz hayatında zaten yaşamış. Hazreti Ayşe ile ilgili yaşadığı bir olayda Hazreti Ayşe böyle sıkıntılı bir ortamda Peygamberimizin ona inanmamasını problem edinerek bıraktı. Babasının evine gitti. Bir süre rivayetlere göre on beş gün, yirmi gün veya bir ay babasının evinde kaldığı söyleniyor. O işte geçici ayrılık demektir. Bir ayrılık bir hakikatin farkına varılması için önemli, önemli argümanlardan bir tanesidir. Bu meselenin içerisine dövmeyi koyduğunuz zaman ne kadar döveceksiniz? Kaç kere döveceksiniz? Benzer ifade o kadınlara nispet edilen nüşüz, baş kaldırma, başına buyruk olma durumunda işte yapılacak işleri kadın yaparsa mesele bu. Peki ya bunu erkek yaparsa ne olacak? Onun da şeyi var. O da Nisa suresinin yüz yirmi sekizinci ayetinde geçiyor. Peki o zaman erkek, kadın erkeğe mi dayak atacak? Yani evi tımarhaneye mi çevireceğiz? Meselenin daha anlaşılabilir, yorumlanabilir, daha, daha rahat kabul edilebilir bir seçenek imkanı varken neden bir tane anlamı öne çıkartıyoruz da maksat budur. Ama bunu şimdi dövmeyi çok savunamayız. Böyle hafif olsun, acıtmadan olsun, öyle olsun, böyle olsun. İşte buna insanlar gülüyorlar. Hani meseleyi bazen konjonktürel olarak işte meallerde böyle çevriliyor. Eskiden öyle çeviriyorlardı. Şimdi başka yerlere mesaj vermek için çevirileri değiştirdiler gibi böyle çıkışlar da ortaya koyanlar var. Kimin neyi niye çevirdiğini ben bilmem. Kimsenin neyi niye yaptığını da bilmem. Ama Bir insan bir hakikati daha sonra fark etmiş olabilir. Hakikati fark edince yanlıştan dönmek bir erdemdir. Biz her programda, her fırsatta söylüyoruz. Yanlış yapabiliriz. Yanlış yapıyorsak yanlış bizimdir. Yanlış kitabın değildir. Allah'ın kitabına kimse yalan yanlış şeyler isnat edemez. Etmemelidir diyoruz. Bu noktada da insanlar darabe kelimesinin yola çıkmak, yolunu salıvermek, geçici ayrılık manasını tercih edebiliyorsa varsın etsin. Diğeri de öbürünün tercihidir. Kelimenin öyle bir manası da var. Vurmak manası da vardır ama mesela ayetin otuz beşinci ayetle beraber birlikteliğini düşündüğün zaman ve yüz yirmi sekizinci ayetle birlikte düşündüğün zaman bir de nikah kurumunu düşünüp aynı yastığa baş koyduğunuz insanla mesela böyle böyle sıkıntılı süreçler yaşadığınızda o evliliğin nasıl yürüyeceği, nasıl nasıl akıbetlere efendim gebe olacağı noktasında sorgulamalar yapmak lazım.
Hı hı.
Bu ayetin böyle uygulu yorumlanabilme imkanı var. Bal gibi var. Kelimenin anlam dünyası buna müsaittir. Başka de, de, delilleri var. Hazreti Peygamber'in uygulamasından da örnekleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla ben mesela bu darp meselesini böyle bir süreliğine ayrılmak diye algılıyorum.
Hı hı.
Böyle komedyenliğe dönüşen acıtmadan okşar gibi vurmak gibi algılamak öyle düşünmüyorum.
Hı hı.
Öteden beri de böyle düşünüyorum. Bu kanaatim yeni şekillenmiş değil. Onu da bu vesileyle söylemiş olayım.
Hı hı. Biz de bu programın sonuna geldik artık hocam.
Evet.